Evet, İsrail her Ramazan ayında olduğu gibi sevgili seyirciler bu Ramazan ayında da yine baskılarını zaten vardı. Biraz daha arttırmaya başladı. Daha fazla arttırmaya başladı. Ama bu yılın sanki çok daha farklı bir yönü var. Ne peki? Bu sorunun cevabını, hatta farklı soruların cevaplarını iş adamı Doğan Kasadoğlu'ndan alacağız. Hoş geldiniz Doğan Bey.
Hoş bulduk efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi son günlerde İsrail'de hakikaten binlerce kişi sokaklardaydı. Başbakan Benjamin Netanyahu'nun uygulamalarını protesto ediyorlardı. Daha öncesinden Herzog uyarmıştı Cumhurbaşkanları bu iç savaşa kadar gidebilir diye. Yani İsrail'de bir problem var, bir kaynama var. Bunun sebebini tabii ki konuşacağız. Çok önemli ama öncelikle bu son saldırılarla ilgili ne söylemek istersiniz? Kısaca isterseniz bir değerlendirin, sonra asıl konumuza gelelim.
Efendim bu Mescid-i Aksa saldırıları ilk defa vuku bulmuyor. Her bayramda veya diğer sair vesilelerle de gündeme geliyor. Bu saldırılar, yani İsrail askerlerinin postallarla işte cami avlusuna girmeleri, taş atan insanlara aşırı güç kullanarak onların üzerine gitmeleri ilk defa değil. Ben bunu zaman zaman protesto ediyorum tweetlerimle ve yazılarımla ve beyanatlarımla. Ancak bu konular sadece protestoda kalıyor. Şimdi ben bir bireyim tek başına ve yapabileceğim işlem ve eylem işte tweet atmak, beyanat vermek, şu vesaire veyahut da İsrail makamlarına bir yazı yazmaktır. Ama tabii bu arada baktık ve Sevgili Dışişleri Bakanımız, işte muhalefet partisi başkanları şu bu yine protesto ediyorlar. Şimdi benim düşünceme göre protestonun fazla bir değeri yok. İşte sabaha kadar protesto, hep beraber stadyuma gidelim, 30 bin kişi protesto ediyor, bağıralım protesto.
Ne yapmalılar? Ne yapalım? İsrail'e bir saldıralım. Ne yapalım?
Efendim bir takım teşebbüslerde bulunmamız gerekir. Şimdi mesela bu Netanyahu'nun bir faşist,
Özür dilerim, teşebbüsü dediniz, orayı anlatacak mısınız?
oraya bağlayacağım.
Tamam.
Bizim Netanyahu'nun bir tane çok faşist bir Maliye Bakanı var. Bu Maliye Bakanı iki tane Yahudi katledilmiş, öldürülmüştü. İsrail tarafı vatandaşı Yahudiler öldürülmüş. Bu iddiasına göre teröristler öldürmüş. Peki bu şahıslar nereden çıkmış? Filistin'in şu köyünden, verdim size notunu, şu köyünden çıkmış. Adam beyanat veriyor, diyor ki biz bu köyü yakalım. Hiç bırakmıyor. Zaten ondan önce de bir
Yani terörist olarak gördükleri Filistinleri topyekün temizlemek istiyorlar.
tabii hayır, evlerini mali yakalım. Zaten ondan önce de bir Adalet Bakanı çıkmış, bir hanımefendi ne demişti? Efendim bu Filistinli anneleri öldürelim gibi bir beyanatı var. O zaman ben yine protesto ettim. Akit gazetesinde de manşet oldu o haber.
Şimdi bu adam sonradan dönmüş, bu bakan 40 yaşında. 40 yaşında. Niye yaşında söylüyorum? Çünkü bunlar sonradan görme. Bunlar meşakkatli yollardan geçip de o makamlara gelmemiş. Bunlara fisapapa derler. Babasının oğlu nedir? Adam hazır bulmuş her şeyi. Bir mücadeleden gelip oraya oturmamış. Şımarık. Amerika'dan paralar yağıyor. Bunlar da o makama kurulmuşlar. Vay efendim iki tane Yahudi öldürülmüş. Biz bunun intikamını bütün köyü yakarak alalım. Bunları ortadan kaldıralım. Vay efendim Adalet Bakanı çıkıyor diyor ki Filistinli anneleri öldürelim. Hatta o büyük olay olmuştu. Tabii bunlar çok çirkin hadiseler. Peki ne yapıyoruz? Protesto ediyoruz. Ben şimdi hukukçularıma talimat verdim. Ben bu adamı şikayet ederim. Savcılığa nasıl şikayet ederiz? Bizim Türk TC savcılığı bir şey yapamaz çünkü suç yeri farklı ama bir dosya açtıracağım. Ha ne yaparlarsa bizim sayın savcımız alır bunu İsrail makamına mı gönderir? Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne mi gönderir? Ama ben tek başına bunu yapıyorum ve benim peşimden gelen hiçbir tek Allah'ın kulu yok.
Devlet mekanizması ne yapabilir?
Devlet mekanizması da bu tip olaylarda sahip çıkacak. O da oluşturacağı sivil toplum örgütleriyle birlikte hareketle bu akan kanın durması lazım. Ben yıllardır bunun mücadelesini vermeye çalışıyorum. İşte İHA'ya değerli kardeşlerimize gidiyorum, ziyaret ediyorum, şudur, şehitler oluyor, şudur budur. Gidiyoruz, geliyoruz ve çok sevecen, çok güzel şekilde ağırlanıyoruz, karşılaşıyoruz. Fakat bunların devam edilmesi gerekir. Bu kanın durması gerekir. Bu binlerce yıl akan bir kan. Bugün bu bulan bir olay değil bu. Bu Davut ve Golyat hadisesi var. İşte İbraniler Mısır'dan gelip de o topraklara geldiği günden beri bu savaş devam ediyor. Bunun durması gerekir. Şu veya bu şekilde iki taraf bunu İshak Rabin başbakan yapacaktı. Ancak bu faşistler, <clears throat> bu insanlık düşmanı efendim şahıslar onu katletmişlerdir.
Kim onlar?
Savcılar yakalanmış bir tane göstermelik katil yatıyor. Önemli değil ki. Onu oraya bunlar mı sevk etti? Netanyahu arkasında mı bu işin değil mi? Bunun açıklanması gerekir.